Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Mini bir vlog, İstanbul vlogu.
Bu gay mi?
Ha?
Gay mi bu?
Kardeş mi?
Bu gay mi?
Bilmem kardeş.
Ben değilim.
Ha değilsin, okey. Arkadaşlar YBC'nin evinde her geldiğimde sürekli kışkırtma falan filan çekiyorduk. Bugün böyle ufak bir vlog olsun, sevimli olsun, güzel olsun istiyoruz. Zaten YBJ de içeride. Gel gidelim onun yanına. Bu arada like atmayı unutma. Bu tarz videoların gelmesi için böyle 75.000 like yeter.
Evet. Like atın. Like.
YBJ, ne haber lan? Ha?
Adam artık.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim ya.
Ha.
Her gelişimde sana kışkırtma çekiyorum.
Artık çekme daha işte bir şey.
Artık çekmeyeceğim gerçekten, özür dilerim. Çok ciddiyim.
Tamam, tamam.
Öp öp öp
Affedebiliyor musun beni?
Ya ben
öp öp.
Affediyor musun?
Öp öp lan
öpme beni, abi
Öpeyim mi?
öp lan.
Öpeyim lütfen.
öpmeyin, mal mısınız?
Öp.
Ha.
Ben sevmiyorum, ben bir tık homofobik bir insanım.
Homofobik?
Ya erkeklerin bana dokunmasından çok hoşlanmıyorum. Oğlum uzak durun benden.
Ha. Okey tamam. O zaman YBC'nin evini ufaktan bir gezelim. Zaten biliyorsunuz ama yine gezelim. Gel bakalım.
Gezelim.
Aynen.
Evimi ben bu kadar göstermem siz.
Olsun, biz gösteririz aga.
Ben gösteririm.
Biz göstereceğiz.
Biz göstereceğiz.
Evimdeki özel şeyleri göstermeyin ama.
Gördüğünüz gibi kocaman bir televizyonu var ama tabii ki benimki daha büyük ama yanlış anlamayın orada. <laughs> Ne yapıyorsun Batu? Dur. Aa, mutfağa böyle geçiyoruz. Aa, mutfak bıraktığımız gibi aynı, gördüğünüz gibi yenilmiş, içi yenilmiş, garip bir kart.
Kaşıkla yemişler bunu.
Evet.
Fare kemirmiş.
Gördüğünüz gibi enteresan her şey. Oğlum kaç gün yıkamamış.
Ya bu arada arkadaşlar benim evim normalde çok derli toparlı oluyor. Evime birden bir sürü erkek geliyor. Bir kişi gelince...
Oo sen erkeklerle mi takılıyorsun bu arada?
Hayır sen geliyorsun.
<laughs> Ha tamam.
Hayır bu Laz geliyor. Evime sonra diğer herkes geliyor. Ondan sonra içinden geçiyorlar evin, gidiyorlar. Her şeyi ben toparlıyorum.
Tamam YBJ, sen niye açıklıyorsun bunu?
Abicim alakası yok. YBJ pis diyorlar. Ben temiz bir insanım.
YBJ'ye biliyorsunuz ki bulaşık makinesi almıştım ve kullanıyor gerçekten.
Şaşırtıcı.
Şaşırtıcı, çok şaşırdım cidden.
Hadi evi puanlayalım ya mutfağı.
Evi puanlayalım. Mutfağı 10 üzerinden 3.
2.
Allah belanızı versin ya.
2,5 olsun.
Wow.
Salona 10 üzerinden 5.
10 üzerinden 4. 5. Ah, ne dersin?
Şuna bak, şuna Allah'ını seversen.
Onu ben yapmadım bu arada, siz yaptınız.
Bu ne? Bu ne?
Ali abi dur, bu da bir oda, benimkine 10 üzerinden 1.
Halteri var, kullanmıyor.
Benim alterim değil o.
Kullanalım ya.
Benim o.
Kullan.
Bu arada kaldıramazsın.
Ya Garloş, ben sana bile kaldırırım.
<laughs> Ne oha?
Adam
Manyak.
Evet herkes.
Bu gay mi?
Değil.
Tamam.
anla artık.
Bir de YBC'nin yatak odasına bakalım. Çalışma odası aynı zamanda.
Arkadaşlar özel denen bir şey var.
Özel denen bir şey yok YBJ. Kaç kere girdik?
<laughs> Bir dakika, haneye tecavüz.
Aa Berat burada uyuyormuş.
Aa.
Karı var burada bir tane.
Oha.
Berat, Berat.
Oha.
Berat.
Ne yaptın oğlum?
Kalk kalk abi, videodayız. Kalk kalk hadi kalk kalk.
Kalk kalk.
Oğlum.
Şapkayla uyumuş ya.
<laughs> Aynen.
Yastık mı yaptın kafana?
Nasılsın kardeş? Günaydın, günaydın.
Günaydın.
<laughs> Ay canım benim ya.
Günaydın.
Seviyorum bu çocuğu.
Günaydın.
YBC'nin çalışma alanı zaten az çok hakimsinizdir. Dolabı var. Defalarca tekme attı, bir de biz vuralım.
Sakın dokunma ona.
Sen de vursana Oton, sen çok sağlam vurursun.
Hayır vurmayın arkadaşlar. Hey hey.
Vurur musun?
Dolaba vur. Dolaba vurmayın. Dolaba sadece ben vurabilirim.
Ha? Vurdum ya, az önce vurdum.
Dolabıma. Aga bu dolaba sadece ben vururum.
Okey, daha vurmayacağım.
Ha, vurmayın.
Tamam. Tamam, sen içeriye geç lütfen ya.
Ya niye içeri geçeyim abi, adamı tecavüz ediyorsunuz adama.
Ha, odaya puanımı... Ne yapıyorsun Batuhan?
YBC'nin vurduğu bir şeye dokunuyorum.
<laughs> <laughs> Odaya puanımız 10 üzerinden
1 5.
Niye bir ya?
Bir dakika, bir
5.
3.
dakika. Ben yanlışı bir düzeltmek istiyorum. Arkadaşlar bir insan bir yaşam alanını tek odaya sığdırıyor. O yüzden 9 veriyorum. Bakın adam geliyor burada çalışıyor. <laughs> Sonra hemen buradan kalkıyor, yayına geçiyor. O yüzden 10 üzerinden 9 veriyorum.
Evet.
Bu adam işini biliyor.
Aynen, aynen. Batuhan haklı ama ben 10 üzerinden 3'e devam ediyorum. Yani böyle bir rezalet bir oda görmedim.
Tamam.
Bir insan burada nasıl yaşar?
Evet evet.
Gerçekten nasıl uyur, nasıl çalışır, nasıl yaşar bilemiyorum. Bu arada bir kapıyı kapatsana. Bu arada arkadaşlar YBC'nin haberi yok. Vlog diye girdik.
Yine mi kışkırtma?
Ufacık, ufacık, minicik bir kışkırtma yapmayı düşünüyoruz. Ama böyle şirin, sevimli bir kışkırtma.
Minnak mı? Küçük mü?
Evet, evet.
Berat'ınki gibi mi?
Evet.
Tamam.
Kız.
Ne? Büyük. Küçük küçük o.
Dur, dur. Kızsın falan diye ya, anladınız mı? Dur. Başlıyoruz, başlıyoruz. Ne yapalım?
Başlıyor başlıyor. Abi gidip dövelim. <laughs> Tokatla başla.
Hı?
Böyle seviyormuş gibi yap.
Hayır, tokat olmaz. YBJ tokat sevmiyor.
Çatır çutur dalalım hep beraber birden.
Seviyormuş gibi yap, saçını boz, saçını boz.
Dur, homofobik bir adam.
Saçı,
Saç
Saçını boz,
saçı, saçı,
saç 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 saç.
saçını boz.
saçı, saçı, saçı. Hadi.
Evet hadi.
Ben sadece gaza getiriyorum, götüm yemiyor onu.
YBJ.
Çekemem onu.
Neyse ya, evin bayağı küçük. Tam bir yaşam alanı.
Ama tek başıma yaşıyorum, tek başıma.
Yetiyor sana. Ha?
Like, ne yapıyorsun?
Kim olsun istersin yanında?
Saçıma dokunma.
Ben senin yanına taşınayım mı?
Yok, hayır istemem. Ben yalnızlığı seviyorum. Elini bir çeker misin? Bana en son öyle dokunana ne oldu biliyor musun?
Oğlum. Ne oldu?
İyi şeyler olmadı. <laughs> Ve bir kızdı, yani erkek değildi.
Kız mıydı?
Yapmaz lan, siktir git. <laughs> Manyak herif oğlum, ne yapıyor bu? Arkadaşlar görüyorsunuz, taciz. Ben bu arkadaşların yanında sürekli sıkıntı yaşıyorum ve...
Laz okşuyor.
<laughs> Ya abicim salsana, homofobik bir adamım diyorum sana, bir sal beni.
Okşuyor ya.
Sen beni geçen havuza attın lan.
Olabilir.
Uyku ilacı verip havuza attı oğlum. Bu nasıl double'dır?
Yani işte o yüzden bana bir şey yapma ki.
Anladın mı? Uyku ilacını 8 tane verdi. Yani gerçekten çok tehlikeli. Bir de havuza attı yani.
Bak sen şimdi bana bir şey yapma ki.
Ha?
Sana bir şey yapılmasın.
Ne demek lan, tehdit mi bu?
Evet.
Ben kesinlikle tehdit edilmem. Tehdit ederim arkadaşlar.
Ya dokunma saçıma ya. Allah Allah. Abi valla.
Peki tamam.
Arkadaşlar evimde rahat edemiyorum. Ben bu yüzden yalnız yaşamayı seviyorum. Ben bu evde Junior'la beraber yaşıyorum. Junior.
Sana özür mahiyetinde mutfaktan ne getireyim?
Bana bir şey mi getirmek istiyorsun?
Evet.
Bak yanlış bir şey yaparsanız arkadaşlar, ciddi söylüyorum, bu sefer YBJ değil peçi görürsünüz.
Yok, yanlış bir şey yapmayacağım. Ne istersen. Tamam, ne istersen. Ya yanlış yani ne yapacağız? Özür.
Bak peçi çağırırım.
Sus lan!
Oğlum ben döverim.
Tamam oğlum yapma ya. Adam YBJ lan. Oğlum o YBJ lan.
YBJ ile nasıl konuşacağını bile bilmiyorsun.
YBJ ile nasıl konuşuyorsun? Nasıl fırlatabilirsin?
Tamam, bana bir maden suyu getirebilirsin.
Maden suyu, okey. Maden suyu.
Bak üstüme falan gibi dökme gibi hareketlerde bulunmaz.
Yok öyle bir şey yapmayacağım. Gel Batu.
Maden suyunu açın.
Ne yapacağım? Kapağını ben mi
Hadi hadi.
Kapağını sen tut ya.
tutacağım Ali abi? <laughs> İçine de sen mi oturacaksın?
YBJ'nin buzdolabı yumurtası var. Sağlıklı beslenmeyi tercih ediyor. Sütleri var görmüş olduğunuz gibi. Suyu var. Ve maden suyu.
Yumurta.
Vay, adam sağlıklı beslenmeyi tercih ediyor aga.
Mineral alıyor adam.
Aynen, mineral.
Ver.
Kavun var. Yer misiniz lan?
Yok. Yerim. Yok.
Sen ısırsana öyle.
Isırma. Bu gay.
Isır ısır. Ha değil lan.
Gay değil misin?
Değilim.
Yerim.
<laughs>
Öyle öyle.
Yerim.
Evet, yoğurt var lan. El yapımı galiba bu. Okey. Çok iyi.
Annem yaptı.
Öyle mi?
Annem yaptı evet.
Eline sağlık annenin.
3, 2, 1.
Okey. Şimdi içine tuz atacağız. YBC'nin tepkisi.
Bu gay mi?
<laughs> Yapıyoruz bu sporu. Küçük ufak minik şakalar. Evet, en sevilen, sevdiğim şeylerden biri arkadaşlar.
Bu arada sen Churchill yapıyorsun.
<laughs> Churchill mı?
Churchill.
Aa, önemli şey değil bu yani. Kötü bir şey değil.
Limon eksik olmadı.
Aa, oha! Tuz atınca maden suyuna böyle mi oluyor?
Evet. Wow. Evet.
Aa, bilmiyordum bu arada. Bak deney yapıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bir deney videosu bu.
Asit kaçtı daha patlamaz.
Oğlum sen ne yaptın?
Ali abi ne yapıyorsun?
Evet bilmiyorum ne yaptığımı.
Onun dışını sil.
Oğlum.
Abi anlar onu.
Tamam dur, sileceğiz, yıkayacağız. <laughs> Herhalde anlar lan.
Yıka yıka içine su dolsun bir şey olmaz.
<laughs> Ne yapıyorsun? Oğlum fışladı lan.
Hadi ya, olmadı. Yemedi bu sefer.
Evet, asit yokmuş.
Tamam.
Peyniri de dökelim mi? Ölsün. <laughs>
Hadi.
Hadi gidelim.
Bana bir kere bir şey getirmedin be abi.
Ne?
Yazıklar olsun. Bana kendi ellerine bir kere bir şey getirmedin.
Oğlum. Adama... Abi bir şey yok lan. Tamam.
Abi ne koydunuz buna?
Hiçbir şey koymadık oğlum. Maden suyu işte.
Bak koydunuz lan, duydum ama lan. Tuz mu attınız?
Ya.
İçmiyorum abi.
<laughs> Ne? Koymadık. Bir şey koyduk mu lan?
Churchill, Churchill.
Manyak.
Yok aga.
Niye koyalım?
Önce biraz içsin sonra sen iç.
Önce ben içeyim.
Ben senin içtiğin ağzını içmem ki.
O zaman iç alırım direkt iç.
O zaman ilk sen iç sonra Laz içsin.
O zaman ilk sen iç, ben senin içtiğini azdan içerim.
Öyle mi?
Aha, ilk sen iç.
Bir şey koymadınız değil mi?
Koymadık.
Vallahi midem bulanır.
İstedim verdik. Heh.
Abi ne kadar tuz at? <laughs>
Ben içmeyeceğim bu arada. <laughs>
Tükürüyormuş değil mi lazın üstüne bak <laughs> diye.
Kandırdım, ben içmeyeceğim kesinlikle.
Kandırdım.
Abi ne kadar tuz attınız?
Ne kadar tuz attık lan? Çok attık bu arada.
Çok sen Nusret misin aga takır takır?
O böyle böyle atıyordun içine.
Ne kadar tuz attınız?
Ha, bayağı attık ya.
Ya arkadaşlar tuz zararlı bir şey.
Bir yemek kaşığı.
Tuz niye içirdiniz ya?
Evet, doçent doktor YBJ'den
Ha.
Ben tuz kullanmıyorum ama.
beyazların zararı. O yüzden hiçbir beyazı kullanmayın.
Tuz kullanmıyorsan evde niye tuz var?
Öyle değil yani, az kullanıyorum.
Tamam olsun.
Mide bulandı ya.
Okey.
Ben de Laz Ali'ye bir hediye vermek istiyorum.
Oo.
Ne hediyesi lan?
Hediye vermek istiyorum.
Tamam hadi gidelim.
Gel Batuhan. Hediye vereceğim.
Oha. Ben geleyim mi?
Yo sen bekle.
Ben geleyim mi?
Sen bekle bekle
Evet gelme gelme.
Ha.
bekle.
Bu gay mi?
Okey.
Ne geyi lan? Gayler çıksın benim evimden. Fucking gay! Gayler çıksın.
Fucking gay.
Arkadaşlar az önce bana yapılanı gördünüz. Ben tuz hiç sevmiyorum. Gerçekten tüketmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Almayın abi. Bir şey yok ya, hediye vereceğiz sana. Sürpriz.
Peçete.
Tıraş köpüğü.
Tıraş.
Oy.
Ne tıraş? Oğlum bu nece konuşuyor lan bugün? Bu gay mi?
Okey. Okey.
Efendim anne.
Selam söyle.
Odama yarasa mı girdi?
Ya yalan söyleme, annenle konuşmuyorum.
Yemin ederim, yemin ederim annemle konuşuyor. Anne ne oldu bir daha söyle.
Ben başarısız olursam sen vur o zaman.
Tamam.
Çünkü başarısız olabiliriz.
Ama bayağı doldur elini,
Bana da sık.
Çok doldurmayalım.
doldur doldur.
Ev pis deniyor oğlum, mal mısın?
Bana da sık. Bana da sık.
Bana da sık lan.
Aa, YBC.
Yok abi çok ev batıyor arkadaşlar.
YBC.
Oha. Ne kadar verdi lan eline?
Hadi gidelim.
Dur ama şunun belli olmaması lazım.
Olmaz olmaz, eline diğer eline bir şey al.
Arkadaşlar Laz Ali'ye hediye.
Diğer eline bir şey al.
Hı?
Çakmak çakmak.
Var ya.
Var var, çakmak var elimde.
Var mı? Tamam hadi.
Laz!
Ali abi sana o kadar güzel.
Hediye arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Ne Belki de iş ya.
Yemek mi yiyorsun? Laz.
Belki sipariş geldi de.
Ha.
Ben...
Abi ayıp değil mi adamın yemi?
Aa!
Ali abi o oğlum yaşlı başlı adama ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Özür dilerim. Kendi videosunda kışkırtıldı.
Oğlum dur. Hayır. Bir dakika, bir dakika saymam ya.
Bir dakika.
Oğlum ben sana küçük küçük şakalar yapıyorum. Bu ne halim ne?
Ben yapmadım, Batuhan yaptı bunu.
Batuhan'a vursana.
Oğlum çok sert vurdunuz bu arada. Bu ne ya?
Ben sert vurmadım bu arada, yalan söyleme.
Vallahi sert vurdunuz ha.
Hayır, köpükten dolayı öyle ses çıktı.
Aynen, köpükten dolayı ses çıktı.
Sert vurmadım. Kameralar oynama.
Elimi yıkayayım dur.
Oğlum dur yüzümü yıkayayım, başlayacağım eline.
Ali abi iyi misin?
Bir dakika ya. Oğlum çok kötü gözüküyorum ya.
Adamdan aynı videoda intikam aldım, böyle bir şey yok.
Tamam ya. <laughs>
Peçete. Peçete.
Eyvallah. Bu peçeteyle en son ne yaptınız?
Bir şeyler yapmış Yunus.
Yunus!
Kulağını temizle.
Gözünden. Biz yemekleri böyle yiyoruz arkadaşlar evde.
Bir kişi söylüyor, 50 kişi.
Evde ağır. Bu arada temizlenememişsin Laz.
Ha? Çok önemli değil ya. Alt tarafı tıraş köpüğü. Bir şey yok. Tamam o zaman arkadaşlar. Biz böyle takılıyoruz. Oğlum bir durun, videoyu bitireyim.
Nasıl bir şey lan bu? Dur dur şuna. Video mu bitecek?
Evet.
Güzel. Berat bir ye. Oha hayır.
Aldı ağzına.
O yağlıyor ha ağzına. <laughs>
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten güzel bir videoydu. Böyle minik şakalı falan farklı bir vlog tarzı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Oğlum durun lan. Neyse arkadaşlar, bu tarafta YBJ yaptığım kışkırtma var. Mutlaka gidip izleyebilirsiniz. Burada da ısır, yala ya da hiçbir şey yapma var. Bu da çok güzel bir videoydu. Ne yapıyorsun? <laughs> İkisinden birine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye.